Hey Julie, neye bakıyorsun? Ah, rüya gibisin Tony. Jess, şaka zamanı değil. Um, Julie, panikleme ama. Örümcek! İşte bu iyi bir başlangıç. Hey! O halde kötü kızla tanışmaya hazırlanın. Jules, iyi misin? Dünyadan Julie'ye. Selam Jess. Harika bir dolabım var. İt! Yerin mi kalmadı? Nasıl olur? Ah, bu çöplük bunu açıklıyor. Vay canına Bayan Jess. Aa, dinamit. Yak ve patlat. Patlıyor! Boom! Evet. İşte şimdi rahatladık. Bir dolabı temizlemenin bir yolu da buydu. Oh. İşte Julie geri döndü. Tamam tatlım. Onun dolabı da çok müsait sayılmaz. Kitaplar geldi. Dağınık ama fena değil. Bunların ne kadarı okunuyor? Vaa! Hey, bir dinamite ne dersin ha? Jess tam da arkanda. Ah, işte bitti. Oyun başlasın. Boom! Hayır, biz ama burayı düzenlemiştik. Jules, iyi misin? Öğretmenim merhaba. Bu çılgın testler de ne? Aa, aa, apçaa! Belki de bugün rapor mu almalıydınız? Iı, hayır, hiç şaşırmayın. Alın şu testleri. Iı, hayır. Ah. Iı, ne kadar da dramatik. Jess için salyalı mı? Çok teşekkürler. İğrenç. Hocam hadi ama. Pekala. Başlayalım. Faydasız. Çok zor bunlar. Hey! Ah! Burada da hiç şansımız yok. Biz nasıl? Ah! Fazladan kredi alsak iyi olur. Ve böylece kağıtlar çöpe gider. Yani Julie'nin masasına. Jess! Çöp kutularının bir amacı olduğunu biliyorsun değil mi? Aç mı hissediyorsunuz? Ah, bu çok basit. Hı hı. Hedef belirlendi. Julie, çabuk yesen iyi olur. Dur, dur. Bana ver. Isırmak istiyorum. Tamam, sadece bir ısırık. Hmm, e, tamam. Nom nom nom. Hayır, elim. Oo. Ha? Ambalajı mı? Cidden mi? Hayır, geri istemiyoruz. Jules, yüzün salyalandı. Bu iğrenç. Iıı, Yemek yasak ya da Jess, bir mega cipsle paçayı sıyırdığını nasıl düşünürsün? Tanrı aşkına. Çıtır çıtır. Harika. Hmm. Hey, yemek yok demiştim. Ah, yanlış kızı yakaladınız. Jess kuralları umursamıyor. İşine bakıyor. Şuna da bakın. Bu kadar büyük şekerleri nereden buluyorsun? Julie'ye iyi geleceğini sanmıyorum. Tanrım, inanamıyorum cidden. Şuna bak. Hmm. Jess, bu kadar yeter. Ah, Jess öyle düşünmüyor. Nefis. Gördün mü? Her şeyi bilen hanımefendi. Dur, hemen şimdi dur. Tamam, duracağız ama öğle yemeğinden sonra. Tanrım, bu artık yedi numaralı öğle yemeği falan olmalı. Dayanamıyorum, dur! Hey, sen de mi istiyorsun? Aa! Daha sonra... <laughs> En sevdiğim öğrencim benim. Dinleyin, bu önemli. Her konuda bunu söylüyor. Ah. Uyuyacak mısın? Ah, Jess. Julie. Sorun çıkarmayı mı düşünüyorsun? Kafanda planların olduğu belli. Şuna bak. Gözler açık ya da öyle görünüyor. <laughs> Şekerleme gözlükleri. Ama Julie için değil. İşte. Vay! Gök gürültüsü! Hayır, aa, bu sadece Jess'in horlaması. Aman tanrım, neler oluyor? Deprem! Belki de o gözlük en iyi fikir değildi. Bekle. Aa, hayır! Jess, kırmızı alarm, yardım! Ay aksi. Julie, bu da ne? Julie! Derse girmen gerekirdi. Geç mi kaldın? İki dakika hem de. Lütfen beni koruyun. Bu ışık bizi kör edecek. Öğretmene yanık kremi mi versek acaba? Jess, yirmi dakika. Vay! O ne olursa olsun ilk kez geldi. Herkes alkışlasın. Bugün kenara not edilsin.
Jess en iyi öğrenci ödülü. Şey, ayaksi. Tamam Jess. Bom! Vay! Ha? Jess. Nasıl olur da kafana bir sandalye koyarsın? Vay! Tony'nin umrunda bile değil çünkü Jess'e aşık. Ve Julie de Tony'ye aşık. Ee, evet. Hey tatlı çocuk. Ee, yoksa sadece Jess yaptığında mı harika oluyor? Ah hayır. Biyolojiye hoş geldiniz. Hücrelerden konuşalım çocuklar. Tamam ama bu notlar çok fazla. Ne? Ha? Ne? Julie kendinden geçmiş durumda. Geleceğin doktoru mu olacak yoksa? Hey, hey sarışın. Tamam. Nam. Ha? Ah hayır, yanlış kıza bulaştık. Yap şunu. Topu tükür hadi. Hah. İşe geri dönelim. Jess kabul et. Hiçbir şey onu not almaktan alıkoyamaz. Hey! Vay! Aman tanrım! Bu hayatım boyunca yazdığımdan da daha fazla not. Nutkum tutuldu. Ha? Ah. Tamam, sanırım bu eğitim sevdalılarına saygı duymak zorunda kalacağız. Ah.
Şu çizgilere bakın. Plan yaptığınızdan emin olun. Orantılık anahtardır sevgili sanatçılarım. Kelly hizalıyor. Hey, sanat katili, dinle. Ben mi? Evet, evet, evet. Tamam, o zaman size bırakıyorum. Kelly özenle başyapıtına başlar. Val, ne yapıyorsun? Bu işi gözlerini açık yapmak zorundasın. Hah, Kelly çok çalışkan, kanter içinde kalmış. O kalem artık yok. Ah! Biraz şu tarafa, biraz bu tarafa. Val rakiplerinin çalıştığını fark etti. Tamam, kötü olduğunu biliyorum ama bu kadar da kötü olduğunu düşünmemiştim. Val, F'yi kabul et. Kötü kız başarısızlığı kabul etmiyor. Ban, ne yapıyorsun dahi? Geri geldim kızlar. Neler yaptınız? Oo, güzel güzel, sorun yok. İyi. Oh, muhteşem, vay canına. Picasso'yu mu görüyorum?
Oh my God.
Bravo, Bravissimo! Ben de senin kadar şaşırdım Val. Kelly, harika kız, ne yapmışsın böyle? Duvara asılıyor. Duvar? Gerçekten başardın Kelly. Artık efsanelerin arasındasın. Kelly şikayet etmiyor. Ah Val, bundan geri dönüş yok. Ah! Aa, birisi bir kaza geçirmiş. En hızlı nasıl çözerim? Hey, en sevdiğin kirli kıyafetler nereye gitti? Kelly! Ha! Bir, iki, bir, iki. Ne mükemmel bir form. Eşyalarım nerede? Aa, senin için yıkadım. Olay şöyle gerçekleşti. Odama girdim ve... Aa! Yatağımda bir hamam böceği vardı. Gerçekten val diye bağırdım. En kısa sürede ilaçlamacıyı aramam gerekiyordu ama telefonumu bulamadım. Seninkini ödünç almam gerekti. Ben de odana girdim. Tamamen iyi niyetle. Ve korkunç bir manzarayla karşılaştım Valerie. İlaçlamacıyı aradım ve hamam böceği istilasına uğradığımızı söyledim. Git, burası sizin için şu an güvenli değil. Dur, hayat katmanımı dezenfekte mi ettiniz? İlaçlayıcı senin pisliğinden kurtulmak için çok çalıştı Val. İşi bitince beni oraya geri çağırdı. Böcekler gitmişti ama pislik gitmemişti. Söylemeyeyim diyorum ama nasıl böyle yaşıyorsun? Ben de kirli çamaşırlarınla ilgilenmeye başladım. Onları banyoya götürdüm ve yıkamaya attım. Rica ederim bu arada. Şu anda orada olmalılar. Niye böyle bir şey? Aa! Yıkanıyorlar. Ve hala sırılsıklamlar. Aa! Cool bir kız için kesinlikle fazla temiz. Senin yüzünden giyecek bir şeyim yok. Hayır hayır, bir saniye. Al, favori elbisemi ödünç al. Aa evet, eminim bu Val için mükemmel bir seçim. Truckerman, güzel bir şeyler tıngırdat. İşte Bayan Gün Işığı geliyor. Doğru mu görüyorum? Bugünleri de görecek miydik? Tam senin rengin Val. Üzgünüm, çok komik çocuklar. Şimdi gürültü yapmaya devam edin. Test zamanı. Okuldaki en sevdiğiniz aktivite değil mi? Val'ın ne kadar çalıştığını merak ediyor musunuz? Beş, üç, bir. Hayır, saatle değil, dakikayla. Tamam öğrenciler, iyi şanslar. Kelly bütün gece uyumadı ve bu sınava çalıştı. Sıkı çalışman işe yarayacak. Seninle gurur duyuyoruz. Hmm. Val öte yandan çalıştı ama müzik teorisine. Ah, pes ediyorum.
Val'ın bir planı var. Bir bakalım. O kulaklığın diğer ucunda kim var? Suç ortağından başkası değil. Bayan Amy. Ve bu bin dokuz yüz elli dokuz mutfak tartışmasının dehşeti. Ee, bekle. Aa evet, bu yüzden Nixon... Telefon sesini duyuyor musunuz? Çocuklar? Hayır, yakalandınız Val. Kanıttan hızlı bir şekilde kurtulmalısın. Aa, Kelly de duydu. Burada gürültü yapan nedir? Aa, sanırım buydu. Bu teknolojik şey de ne? Ha? Evet, dediğimi yazıyor musun? Hey! Val! <gasps> Ups. Aa, Val'ı ispiyonlamak istemedi. Sen çocuğum, rock müzik dinliyorsun, korkunç kıyafetler giyiyorsun, kopya çekiyorsun. Sen çok iyisin meleğim. Ve sana sıfır, sıfır hanımefendi. Ama zamanı Valerie. Aa, kızım cipsle kaplısın. Aa, sus artık. Tamam Rockstar, biraz sakinleşelim. Aa, kalkma zamanı. Işıldıyorsun prenses. Yedide çiçek koklamak için mi uyanıyorsun? Bu kız laboratuvarda üretilmiş sanırım. Neyse, güne başlayalım. Uyanma bitti. Bir şeyler yeme zamanı. Hadi geç kalacaksın. Yine. Hadi kızım. Bugün programına sadece iki şey yazmışsın ha? Ne yapıyorsun bakalım? Oo, jambon. Güzel görünüyor. İki de marul. Çok hızlısın. İki ekmek arasına sandviçle güne şahane bir başlangıç. Kafeinsiz yeşil çay gayet sağlıklı. Aferin kızım. Öteki tarafta yemekle ilgili bir ilerleme yok. Açım. Aa, şu sandviçe bak. Hey, bu senin için değil. Val kaykayın tekerleklerine bir ip bağlar. Bu mutfağa ulaşmak için yeterince uzun. Aa, bang! Sandviç mükemmel bir şekilde kaykayın üzerine düştü. Kelly suçlunun kim olduğunu çok çok iyi biliyor. Evet. Hmm, oo, zavallı kız. Ders zamanı. Dikkat et. Hmm, sıcak bir yaz gününde limonata mı? Evet lütfen. Aa, bir tane lütfen. Bir buzlu ferahlatıcı limonata geliyor. Ağzına kadar doldur hadi. Çok iyi hazırladın. Bu bence muhteşem bir içecek olmuş. Mutlu müşteriler seni bu piyasada bir numara yapar. Merhaba, bir tane lütfen. Hadi hemen doldur. Teşekkürler. Harika. Teşekkürler. Bye. Çok tatlı. Kelly çok sevimlisin.
<laughs> Val'ın tabelada ne yazıyorsa onun tam tersini yapacağına dair içimde bir his var. Hey dostum. Hey Val, bu onlukla ne alabilirim? Bunlardan seçebilirsin. Şekerlemeler. Bu bir skandal. <clears throat> Her zamankinden lütfen. Tabii ki de onu alayım. Vay, bu delilik. Görüşürüz. Sıradaki adamın bir müşteri olduğundan emin değilim. Merhaba efendim, o dükkanı kapattık. Hayır hayır hayır. Bir paket bana da lütfen. Peki kirayı ödemek lazım değil mi? Teşekkürler ve... Şşş. E, evet efendim, bunu gizli tutabiliriz. Bu iyiydi. Her şey yolunda.
Hey hey hey! İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza yorum yazın. Bizi özleyin. Barışla kalın. İmza ekip.